Merhaba değerli izleyicilerimiz, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında önce olan firmaları ekranlara aktarmaya devam ediyoruz efendim. Şu anda bizlerse Yalova merkezden sesleniyoruz. Mühendislik alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Engin Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada vermiş oldukları hizmetleri kendilerinden öğrenmiş olacağız. Engin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyalım istiyoruz Engin Bey.
Ee, Adım Engin Selçukoğlu. iki bin iki yılında e, gemi inşaat mühendisi olarak başladım. Ee, tersanelerde yönetici olarak çalıştım. Yaklaşık beş sene önce kendi firmamızı kurduk. Ee, üç ortaklı bir şirketiz ve gemi inşa alanında boru, izolasyon, çelik, teçhiz olarak hizmet vermekteyiz. Bugünkü e, şirket olarak bulunduğumuz konum üç yüz elliye yakın çalışanımız var. Ve şu an işlerimin çok yoğunluğundan dolayı bayağı bir yani e, adama e, ihtiyacımız var. Sadece bu problem benimle ilgili değil, birçok e, benim gibi firmaların çoğu aynı problemi yaşamaktadır.
Şimdi peki burada nasıl bir çözüm üretmek gerekiyor?
Şu an sektörde en büyük problemlerinden birisi sadece bu Türkiye için geçerli değil, dünyada böyle. E, gemi inşa, çelik konusu olarak Avrupa olsun, Rusya olsun birçok ülke, yani sadece bizle ilgili değil, yani Afrika bile bu konuda ciddi adam ihtiyacı e, bulunmakta ama bu adamlar şu an yetişmiyor. E, bizim alanımızdaki birçok yetişmiş elemanlar çoğu şu an yurt dışına gitmekte. Yurt dışına gittikleri için de tabii bizde tecrübeli eleman yetiştirme konusu e, fazla adam girişi gelmediği için sağlanmıyor. Bu konuda ciddi adam sıkıntısı yaşamaktayız. Bu adam konusu sıkıntısı da bizden kaynaklı bazı insanlar da yani bu mesleği de tercih, tercih etmiyorlar. Şu an adam çekmiyor.
Ağır bir iş aslında. Yani e, tersane alanı özellikle çok fazlasıyla ağır iş bildiğimiz kadarıyla. Bundan kaynaklı da oluyordur diye düşünüyorum.
Ağır işi bence bu piyasayı bilmeyenler, ben bilmediklerini düşünüyorum. Bana sorarsanız maden adam bulabiliyor, inşaat sektörü adam bulabiliyor ve özellikle inşaat sektöründe bulunan iş kazaları olsun, yerleri olsun ve pek duyulmuyor. Daha doğrusu olmadığından olmadığını düşünmüyorum çok daha fazla. Bizim gemi inşaat sektöründe yani ağır iş, tepede vinçler var, her türlü donanımlar var, e, iskeleler, yani bugün inanın iş, e, iş güvenliği konusunda Yani bir insan inanın iki saat, üç saat iş, iş kaybı yaşamaktayız. Sadece o adam güvenli çalışabilsin diye.
Çok güzel.
Maksimum, maksimum seviyede.
Aslında ben de bu konuya birazcık değinecektim ama sizler konuya açıklık getirdiniz.
Hı hı.
Çünkü iş kazaları bildiğimiz kadarıyla çok fazlasıyla oluyor.
Evet.
Bunun önlemlerini nasıl alıyoruz peki?
Şu şekilde alınmakta. Örnek vereyim, bir Karman Tersanesi'nde iş yapmaktayım. Orada inanın şöyle iş izinleri açılıyor. İş izinleri gelen kişi bütün ekipmanları, adamın baretinden tutun, kulaklığından tutun, iş kıyafetlerinden, kullandığı ekipmanlardan bunlarla tamamen kontrol ediyor ve bu zaman kaybı inanın bir saat, iki saati buluyor. Bunları kontrol ettikten sonra işbaşı yapıyor. Normalde işbaşı saati sekiz buçukken adamın işe başlaması on birleri bulabiliyor. Yeter ki güvenli çalışabilsin diye. Akşamları veya herhangi bir şekilde devamlı adam yine kontrol ediyor. Baktığı zaman herhangi bir yer, bir ortam eğer tehlike yaratabiliyorsa veya hava sirkülasyonu sağlanmıyorsa işi durduruyor hemen. Artı diyelim ki yüksekte çalışma, emniyet kemeri bir yere bağlanmamışsa, yaşam hattı çekilmemişse hemen işi durduruyor. Önce de zaten başlayabilmesi için bütün bu sistemler e, bu iş güvenliği konusunda sağlanmış oluyor. Ve maliyetler, bu işin maliyeti o kadar çok fazla ki ama biz bu e, sektörde iş kazaları olmasın diye bu maliyetler hep ikinci plana atıldı. Önce iş sağlığı güvenliği. Hangi tersane giderseniz gidin orada yazar. Önce güvenlik.
Sonrasında iş aslında. Şimdi mühendislik deyince direkt bizim aklımıza projelendirme aşamaları geliyor.
Aynen. Evet.
Şimdi bizler burada bir işi aslında ortaya koy-, e, koymadan önce bir proje aşaması vardır ve sonrasında uygulamaya geçilir.
Hı hı.
Peki bu proje aşamaları nasıl ilerliyor? Birazcık bunlardan bahsedelim istiyorum açıkçası.
Örnek veriyorum, diyelim ki müşteri önce gelir e, ya dizayn ofisleri ya da bazı tersanelerin çok dizayn ofisleri vardır. Ben şu gemiyi isterimler. Örneğin mesela e, bir balıkçı teknesi, trawler gemisi. Bu dizayn projelerinde bir çalışma olur bir iki ay. Buna göre e, resimler hazırlanır, nestingler hazırlanır, kesimler hazırlanır, saat siparişleri verilir, ekipman siparişleri verilir. Bu siparişlere göre bir termin planı hazırlanır. İşin başlangıcı yapılır ve şu an Türkiye'de çalışılan sistem Avrupa'dakiyle aynı. Yani Avrupa'daki yapılan her gemi, yani savaş gemisinden tutun ki e, görmektesiniz medyada, yani birçok savaş gemileri iniyor, balıkçı gemileri, yolcu gemileri, feribotlar. Bunların çoğu zaten Avrupa'ya yapılıyor ve son teknoloji, son her şey. Yani şu an Türkiye'de üretilmeyecek hiçbir şey yok. Ki zaten aşırı da iş geliyor ama şu an sektör evet darboğazda ama işlerin olması değil, adam sayımızın yetersiz olmasından kaynaklanıyor.
Aslında eleman sıkıntısı çözülse daha büyük işler yapılacak burada diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Yani dedim ki devlet de bu konuda destek olmaya çalışıyor ama ya bir şekilde bazı şeylerin şu an sorunların yatırılması lazım. Çünkü adam girişi olmamakta. Yani şu an adam ve işçi bulamıyoruz. Yani artık bazen ben şunu istiyorum. Yani Suriyeliler veya Türkiye'de birçok e, yabancı uyruklu insanlar var. Yani çalışma izni alsınlar. Yani onları çalıştırırız, eğitiriz. Ki çok adam yetiştiriyoruz ama şu an adam yetiştirecek adam bulamıyoruz.
Bünyemizde aynı zamanda elemanlar da yetiştirebiliyoruz yani.
Kesinlikle şu an en büyük büyümemizin şeylerinden biri bu. Yani üç yüz ellilere ulaştık ama yani bunu sağladığımız için yaptık.
Peki bir geminin yapılma aşaması ne kadar sürüyor Engin Bey?
Gemiye göre değişiyor. Yani bir projelendirme zamanı vardır. Örnek veriyorum, bazen geminin yapmış olduğunuz kapsamına göre değişebiliyor. Örneğin yani iki ay alabiliyor, üç ay alabiliyor. Ha bir de diyelim ki malzeme temini oluyor, gelmesi oluyor. O da aldığınız yere göre değişiyor. üç ay örnek verelim. Ee, geminin e, on üç ay, on dört ay, on beş ay büyüklüğüne göre anahtar teslimi yapılıp veriliyor. Yani burada gemilerin çoğu anahtar teslimi yapılıyor.
Oo, çok güzel. Aslında çok uzun bir süre de değil. Yani nereden baksak bir senelik bir süreç var. Bir senenin sonunda teslim etmiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi peki sizler burada kişilerle mi çalışıyorsunuz yoksa firmalarla mı çalışıyorsunuz? Buradaki işleyiş nasıl ilerliyor?
Örnek veriyorum, biz şu an çalıştığımız altı tersanede bize projeler veriliyor, mail atılıyor veya projeler biz inceliyoruz, fiyat veriyoruz. Bizim gibi birçok firma var. Yani herkes teklif veriyor. Bu yalnız birçok kişi de artık geçmişiniz varsa fiyatınıza bakılmaksızın e, işe alıyorsunuz. Termin süresi oluyor. Bunlara imza atıyorsunuz ve bunu sağlamak zorundasınız.
Çok güzel. Bence bu alanda güven de önemlidir diye düşünüyorum. Peki burada güveni nasıl sağladık bizler?
Daha önce çalıştığınız insanlara işi zamanında bitirmeniz veya maliyetleri o maliyetlere çıkmanız, zarar ettirmemeniz. Örnek veriyorum, bazı işler oluyor, revizyonlar geliyor ki bizim meslekte revizyon çok oluyor. E siz zaten kendisi de bunu görüyor. Sizin çalıştığınızı ve emeğinizi gördüğü vakit bu e, o da aynı şekilde fiyatını revize edebiliyor. Ki tek iş yapmıyorsunuz, tek iş yok. Adam sizinle uzun süre çalışmak istiyor. E biz de çalışmak istiyorsak karşılıklı güven ve o çalışma ortamı sağladığı zaman devam ediyoruz.
Çok güzel. Aslında burada e, tabii ki sıkıntılar da yaşanabiliyordur diye düşünüyorum. Peki sıkıntı yaşandığı zaman bizler çözümünü nasıl sağlıyoruz? Atıyorum bizler burada on iki aylık bir tahmini süre verdik. Dedik ki on, on iki ayın sonunda bizler anahtarlarımızı teslim edeceğiz ama e, istenmeyen şeyler oldu. Fakat on iki ay değil de on dört ayda teslim edildi.
Hı hı.
Burada sizler çözümü nasıl sağlıyorsunuz peki?
Şimdi haftalık veya aylık devamlı toplantılar oluyor. Bu toplantıları yaptığımızda zaten işin kritik neresi gitmiyorsa onu görüyorsunuz. Ona göre çözümler alıyorsunuz. Zaten işin devamında bir anda problemler birikmeden karşı çözebildiğiniz veya çözemediğiniz zaman ek termin, ek zaman konulduğu vakit bu işin süresinde zaten bitmiş oluyor. Bakıyorsunuz her zamanda bitmeyebiliyor. Bazen bir ay, bazen iki ay ama ortada şu çıkıyor. Yani herkes elinden geleni yaptı. Olabilecek zaman buydu. Zaten herkes elinden geleni yaptığı için bu tür problemler yaşanmamış oluyor.
Şimdi bence burada kullanılan malzemelerin kalitesi de çok önemlidir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki buradaki kaliteleri nasıl sağlıyoruz bizler?
Örnek veriyorum, zaten bir projeye başladığınızda spek vardır. Bu spekte kullanacağınız ekipmanın, malzemenin veya projelerde her malzemenin hangi kalitede olduğu yazıyor. Siz farklı bir kalitede istediğinizi yapamazsınız. Ben gemi yaptım, alın gemi teslim etmiyorsunuz. Klas kuruluşları vardır. Gemi, gemiye başlarken kaynakçınızdan tutun, işin her üretim aşamasını kontrol ediyor. Ve devamlı bu. Gemi bitene kadar, teslim olana kadar devamlı klas kuruluşları, kalite kontroller. Bunlar devamlı kontrol ettiği için bu sıkıntılar yaşanmıyor.
Şimdi aslında sizler uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var. E başarı da kaçınılmaz olmuş. Peki sizce başarınızın sırrı nedir?
Kesinlikle dürüstlük.
Ve işinizi severek yapmaktır diye düşünüyorum.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Normalde benim üniversiteye girerken tek seçtiğim, yapmak istediğim meslek buydu. Bunu seçtim. Denizi seviyorum. Yani mühendisliği seviyorum. Gemi inşa bana çok cazip geldi. İlk bu mesleği seçmişim. Yani devam edip gideceğiz. Bakalım.
Çok güzel. Şimdi geleceğe dair mutlaka plan projelerimiz de vardır.
Hı hı.
Röportajımızı sonlandırmadan önce bunları da öğrenmiş olalım sizlerden.
Ee, şu an bizim yurt dışına açılma gibi bazı girişimlerimiz var. Yurt dışından iş yapmak ve yurt dışından buraya getirmek. Dediğim gibi yani şu an ülke ekonomisine katkıda ve daha doğrusu işçilerin daha iyi şartlarda çalışması. Ee, yani bu derken şartlar gazda gayet iyi çalışma şartları ama ücret konusunda daha iyi şartlara getirmek istiyoruz.
Engin Bey, son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Ben iki bin ikide mezun oldum. Bu mesleğe başlarken inanın işe o zamanlar işler yoğun değildi. İşe başlamak için ben yani asgari ücretle işe başladım. Sırf mesleği öğreneyim diye. İşin tozunu yuttuk, çok çalıştık. Hafta sonları Zaman yani tersanede yattığımız zamanlar oldu. Ama bu bugün e, geldiğimiz yere baktığımız zaman yani bu başarıları sağlamışsak bunu düş yani bu o zaman yaşadığım zorluklar olduğundan dolayı. Ya ben bugünkü gençlere şunu tavsiye etmek istiyorum, söylemek istiyorum. Evet, herkes elinde bir diploma aldı ama bu diplomayla insan yani bir gelecek sağlamaz. Bir yerden en alttan başlamak lazım, bir yerden başlamak lazım. Zorluk aşılmadan yani bugün nasıl güzel yani o güzellikleri getiremezsiniz.
Aslında inandığımız yolda durmadan çalışmaya devam etmek diyebilir miyiz en büyük sırlardan birisi?
Kesinlikle yani bir şeyi vermeden istememen lazım. Yani verebildiğini yani bir işletmeye fazlasını verin, isteme hakkınız doğar. Daha bir şey vermeden şu an birçok kişi çok ciddi ücretler istiyor. Ama hiç, hiçbir şey vermeden bunu istiyorlar.
Aslında gelsinler bir çalışsınlar, emeklerinin karşılığını zaten alacaklar.
Bu sektör kesinlikle fazlasını verecektir.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Hı hı. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Efendim bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, programımız hız kesmeden devam ediyor.